Merhaba sevgili balık ve yükselen burcu balık burcuna dahil olanlar, 2024 Mart ayında astrolojik haritanın bizlere verdiği bilgileri paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Öncelikle 10 Mart yeni ay balık burcunda sizde gerçekleşecek ve bunun en temel etkisi arkadaşlar, aile ilişkileri gibi yakın çevrenizde bol bol görüşme dönemi, görüşme günü 10 Mart'ta başlayacak. Ayrıca onlarla geçireceğiniz o zamana öncelik vermek ve onlarla birlikte zamanı geçirirken gerek spiritüel anlamda gerekse kişisel anlamdaki gelişmelerin daha da hızlandığını fark edebileceksiniz. Özellikle sosyal yaşamınızı besleme adına mevcuttaki var olan sosyal çevreniz ve aile ilişkilerinizi yeni gelen çevre ya da kişilerle çok fazla bir araya getirmemeye çalışın ya da onlara, yeni olanlara var olanların daha kıymetli olduğunu onlara farkına vardırın. O duruşunuzu onlara gösterin uyarısı verilir. Devamında 12 Mart. 12 Mart'ta da Venüs Balık burcuna geçecek. Bunun sizdeki en temel önemli etkisi duygusal hayatınızla alakalı artık bir netliğe kavuşmak. Yakın çevrenizin, gerek yakın çevrenizin, gerekse sizin zihninizde oluşturduğunuz sınırların, tabuların, eleştirilerin ya da eleştirilebilir miyim korkularının tamamen yıkıldığı bir tarih. Çünkü 12 Mart duygusal hayatınızla alakalı tabu olarak gördüğünüz, yakın çevrenizin olumsuz anlamda size eleştirebileceğini düşündüğünüz ya da uygun bulmadığınızı düşündüğünüz ama içten içe istediğiniz o ilişkinin kişisi karşınıza gelecek. Yeni bir dönem başlayacak. Bu eğer bir ilişkiniz var ve bir devam eden bir birlikteliğiniz varsa ilişkide karşılıklı birbirinize ya cesaret edip söyleyemediğiniz ya da söylersem yanlış anlaşılırım düşüncesinden dolayı uzun süredir saklanan, gizlenen duygular artık aşikar edilecek ve 12 Mart'la beraber duygusal hayatınızda başta ve daha sonra sosyal ilişkilerinizde, aile ilişkilerinizde bir toparlanma gerçekleşecek. Sadece burada benim uyarmam gereken Balık burcu kadınlarının sağlıklarında eklemlerine dikkat etmesinin gerekliliği ki özellikle bu diz, bilek, bacak ve bel bölgesi. Erkeklerde ise dikkat edilmesi gereken temel konunun göz ve baş bölgesi olması. Ayın 10. günüyle Mart'ın 25. günü arası riskin tarihidir. Özellikle 22, 24 ve 26. Mart günleri özellikle bu bahsettiğim sağlık konularına dikkatli olmakta fayda olacak.
Diğer bir konuysa bu özellikle söyleyeceğim şey kendinizin farkına vardığınız, kendinizi geliştirme yolunda attığınız maddi ve manevi, özellikle zamandaki o harcadığınız vaktin artık size olan faydasını keşfedeceğiniz bir dönemde geliyor. 17 Mart bu konuda önemli. Çünkü Güneş ve Neptün Balık burcuna oralarda geçecek ve uzun süredir hayalini kurduğunuz, hedef yaptığınız ve uğraştığınız zaman bir türlü o çabalarınızın sonuçsuz kaldığını düşündüğünüz çabalarınız nihayet meyve vermeye başlayacak. Özellikle kariyerinizle alakalı bolluk, bereketin ve yükselişin habercisi olacak 17 Mart size ve o yükselişte sizi o başarıyı elde edene kadar biz yanındayız, biz ardındayız, biz şöyleyiz gibi etrafınıza dolaşanların aslında başarının ardında hiçbir işe yaramadıklarını da fark edeceksiniz. Kazanılan başarının sadece kendi emeğinizle elinize geçtiğini göreceksiniz. Bir diğer konuysa balık burçlarının özellikle bu ayın 20'sinde yani Güneş Koç burcuna geçtiğinde resmi veya mahkeme gibi düşünebileceğimiz evraklı konularda varabilecek olduğu sonuçlar ya da uzun zamandır beklediği bir onay, bir tasdik, bir pasaport, diploma ya da benzeri mahkeme gibi de düşünebileceğimiz resmi evraklarda önemli bazı sonuçları varması da söz konusu olacak. Ayrıca 23 Mart Mars Balık burcunda, bu özellikle iş çevreniz ve para alışverişinde bulunduğunuz kişilerle onlara karşı olan aşırı hoşgörünüzün artık tahammül edemediğinizi ve bunları ona aksettireceğiniz gözüküyor. Geç kalmış doğru karardır diyeceğim. Maddi anlamda suistimal edildiğinizi biliyor olmalısınız. Daha da farkındalığına geçeceksiniz, farkına varacaksınız. Farkına vardığınızda alacağınız kararlarda da cüretkar olmakta fayda olacak. Son olarak 25 Mart. 25 Mart'ta özellikle ikili ilişkilerde sabrınıza ihtiyaç var. Aşk hayatı için söylüyorum. Şimdiden iyi bir ay olsun. Hoşça kalın.